Herkese merhaba, ben Eren, Among Us'ın 4. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce kanalıma abone olup videolardan daha hızlı haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya geçelim. Şimdi şöyle bakalım, başladı oyun. Imposter muyuz acaba? Crewmate çıktık. Evet. Şöyle görevlerimizi yapalım. Elektrikte 3 tane görev varmış. Çabuk. Şunu kapatayım. Hadi bu bölümde inşallah imposter çıkarız. Önceki bölümde çıkmıştık. Kazanmıştık hatta. Görevlerimizi yapalım hemen. Security'ye gideceğim şimdi. Bu mu lan? Hadi çabuk çabuk çabuk. Üsttekine gideceğiz şimdi. Üstteki hadi. Lan yenilmeyelim. Ha tamam. Big boy reported. Bu kim diye soralım. Yellow. Yellow diyorlar. Bakalım kimmiş? Ver nerede? Ben sarıya veriyorum. Sarıya verdim. Bu değilmiş. Kazandık. Tuhaf. Exit game. Bu sefer ben 3 imposterla gireceğim. 3 imposterla gireceğim. Söyleyemedim. Daha heyecanlı oluyorlar. 3x yapmış bile. Daha heyecanlı oluyorlar diyorlar. İnşallah öyledir.
Bir de imposter çıksak oh mis gibi. Başlasın artık adam. 10 kişi olduk. Şöyle. Başlatacak mısın? Ha, başlatacağım. Hadi artık %33 ihtimal var. Değil, %33 değil. %33 mü? Neyse kafam karıştı. Imposter mıyız? 3 kişi artık. Şöyle koş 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 koş. Bak böyle daha iyi aslında. Hemen görevleri yapıyorsun. Mis gibi işte. Lan öleceğiz lan. Tamam yaptılar. Çok hızlı gidelim. Ya bunu zaten biz yapmıştık. Neyse. Dead boy reported. Oh, oh. Sky Blue Suru. Sky Blue. Muydular? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce olmadı. Adam katil çıkmadı. Açılmıyorlar. Açıldı. Tamam gidelim biz hemen. Şöyle. Bakıyorum. Gidelim şöyle. Görevlerimizi yapalım.
Şöyle gidelim çabuk. Şimdi şöyle etrafa bakayım. Bir gelmiyor. Lan gelse de hemen gelir lan. 3x var çünkü bizde. Ya da 2x, 3x bence. İlk boy reported. O çok az kişi kalmış. Ayda, Ayda diyorlar. Büyük ihtimalle Ayda çıktı. Kazandık. Şöyle. Evet, oyunu buldu arkadaşlar. Oyunu durdurup gelmiştim. Şimdi şöyle bekleyelim. İnsanların gelmesini. Ya da ben çıkayım. Daha fazla kişilere gidelim. Bu daha iyi. 1x. Başlat hadi, başlat abicim. Başlat seri. Başlıyor. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Bu videoyu biraz daha kısa yapacağım. 10 dakika civarları gibi bir şey olacak. 10-15 dakika olur. Önceki bölüme 20 dakika, 25 dakika, 25 dakika civarları bir şeydi. Aa, imposter'ız. Şimdi şöyle görev yerlerine baktığımızda elektriği bozma yapalım biz. Oho. What? Just wanted to say he. Deli lan bu. Sarıya ver oğlum. Deli midir nedir? It is blue. Imposter. Blue mu lan? Yok değil. Neyse. Hadi. Çabuk olun.
Bekliyoruz hala. Öyle bekliyoruz hala valla. Yeter, çok sıkıcı oluyor. Şimdi 40 saniye bunu bekleyeceğiz değil mi? Bekleyelim ya. Katil matil dinlemem. Kim gitti? Skip ettiler. Bir imposter kaldı. Sadece ben kaldım. Ben görev yapmaya gideyim. Elektrikleri keseceğim. Şunu öldüreceğim bak şimdi. Gördün mü lan? Görmedi. Nasıl? Gördü mü? Görmemesi lazım. Elektrikleri kesmiştim. Ben değilim. Blue mu? Aynen blue blue. Blue. Bence de blue. Bence de. Oo. Blue cidden çok iş verdi. Bence de zaten o değil. Şimdi şöyle 20 saniye. Elektrik bölgesine gideyim ben. Hızlıca. Zaten elektrik yok. Elektriği açmaya gidiyorlar bunlar. Nasıl açılıyor ben bilmiyorum. Görev yapsınlar bunlar. Kaç kişi var orada? 2 kişi var. Tamam, sabotajdan. Elektriği niye açmadılar bunlar?
Ben açtım bak sizin için. Security'yi kapatalım. Emergency'yi açtılar şimdi. Tam da adamı öldürecektim. I think yellow. Şimdi yellow'u atalım. Pasımızı yellow'u atalım. İşte böyle yalan söyleyeceksin ki çıkasın. Green. Ne green oğlum? Ben değilim. No. Neyse ben şimdi bir şey yazmayayım. Vote yellow. Aynen yellow. Screen. Yürü git. Ne green ya? Aa, bu da değilmiş ya. Gibisinden şaka yapalım. Kandıralım insanları. Şimdi az insan kaldı. Biz görev yapmaya gidelim. Elektrik sabotaj yapalım. Elektrikle keseceğim fakat hatta oksijen. Lan oğlum. Tam oksijene basacaktım, kimse basamayacaktı. Purple. Aynen purple. Purple. Herkese bir şeyler diyoruz. Trust me. No me I save. Şimdi bu gittiğinde bir kişiyi öldürmem gerekiyor. Kazanacağım. İnşallah. Green demiyorlar değil mi? Demesinler bir zahmet. Evet. O gitti. Bir kişi mi kaldı şimdi? Aynen, bir kişiyi öldürmem gerekiyor. Şimdi şunu öldürsem sabotajdan şunu verdim. Lan kazanamadım mı? White diyeceğim şimdi. Kazandım. Evet arkadaşlar. Böyle çıkayım. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.